Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Enver var arkadaşlar. Uzun süre sonra video çekiyoruz arkadaşlar. 3 ay oldu tamı tamına. Koskoca bir 3 ay oldu. Enver günler sende. Kaydı kontrol edeyim ben hemen. Tamam, kayıttayız. Bugün nelerden bahsedeceğim arkadaşlar. Bugün neden video çekemedim ondan bahsedeceğim. İlk olarak söyleyeyim size neden video atamadığımı. Arkadaşlar çünkü bildiğiniz üzere, biliyor muydunuz bilmiyor muydunuz hatırlamıyorum ama benim mikrofonum bozulmuştu. Burayı da yünle kapat işte. O yüzden video atamıyordum arkadaşlar. Onun dışında işte o yüzden video atamıyordum. Ama artık atabiliyorum. Yanınızdayım. Ben şöyle bir VPN'i kapatmak istiyorum.
Oley.
Çünkü çok kasıyor. Tamamdır.
Evet arkadaşlar.
Kaydı bozmadı inşallah.
Çok uzun zaman sonra sizlerle birlikte Bedwars'tayız.
Kaydı bozmadı. Evet, çok uzun süre. Bakalım adamlar falan geçiyor mu şöyle. Aga yeşil bize yol yapıyor. Yani yolu yaralamış.
Bakayım.
Ben şöyle.
Vay yeşil vay vay.
Şöyle yaptım.
Pis yeşil.
Aga adam geliyor. Bir de demir set.
Ne?
Oğlum tabi demir set. Aa, ben öldüm aga. Aga.
Oo, yarım kalbim var.
Uf uf uf.
TNT koyacak.
TNT koyacak evet. Su al, su al, su al, su al. Koyuyor.
Aga hiç demirim yok.
Aga benim de gidip kas yapmam lazım. Of. Tüm altınları yemişsin ya.
Hayır.
Gelmesinler. Son bir altın. Gelmesinler. Gelsinler. Ben yukarı çıkıyorum. Hayır.
Hayır. Ananı.
Öldük biliyorsun değil mi?
Hileyi kes ya.
<laughs> Ya ben yukarı çıkarken adamlar atladı. Ölecek.
Arkaladı. Öldüm ya.
Bu ölecek, bu ölecek, bu ölecek. Ya aşağı attı adam ya. Neyse aga tıkla dediğimde. Hadi 3, 2, 1 tıkla. Lan oyun kastı. Ben de direkt başladı, çık.
Evet arkadaşlar, team olmaya çalışıyoruz. Biz garibanız.
Hadi tıkla dediğimde.
Tıkla. Oğlum niye aynı seviyede olmuyor? Çık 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 çık. Bende niye bu kadar çok kasıyor? <laughs>
Ben de FPS düştü direkt.
Tıkla. Mavi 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 mavi. Tamam. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizler sayesinde ekipmanlarımı geliştirip sizler daha kaliteli ve daha iyi
Videolar.
içerikler sunabileceğim. O yüzden kanala abone olup like atmayı unutmayın ki bana destek olun arkadaşlar. Uzun süredir video atmıyordum. Hepinizden özür diliyorum.
Arkadaşlar ve ne tarz içerikler gelmesini istiyorsanız, örneğin mesela Survival, Bedwars, Skywars gibi.
Evet.
Bunları yorumlarda belirtirseniz biz o tarz içerikler çekmeye devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, çünkü çekecek video bulamadık mesela. Bedwars çektik. Aklımıza gelmedi. Siz söyleyin. Minecraft dışında olmasın ama yani. Sadece Minecraft. Öyle öyle şeyler. Bakalım GPS'e. 10 oldu.
Hayır.
Hayır. Ya şaka mı bu? Adam içeri daldı. Oğlum nerede bu?
Yok lan, adam gitti. Kutu hapsetti kendine.
Aga bekle.
Hayır, arkamdan. O nasıl vurdu lan?
Aga birini kestim. Aga dal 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 dal.
Hayır.
Of.
Aga kaçmamız lazım ya.
Bekle.
Kaçmamız lazım yoksa gebereceğiz.
Aga uç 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 kaçalım buradan. Geldiler. Geldiler galiba. Hadi gel gel gidelim buradan. Ya da adamlara baskın atak mı? Aga altının var mı yeteri kadar TNT almak için?
Kaç tane lazım?
Aga 4 tane lazım yani TNT almak için.
Aldım bir tane.
Gel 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 gel. Gel adamların base'e gel.
Geliyorum.
Adamlar geliyor bu arada.
Ama bende aşırı az yün var ha. Bu sıkıntı biraz.
Gel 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 gel. Oğlum yukarı çık yukarı. Adamların yanına gitme. Yukarı çık.
Oğlum çok az yünüm var. Ne yapayım?
Hadi çık çık çık. Atla. Geliyor.
Arkanda. Aga başka yünüm yok. Güzel yol çekmen lazım.
Tamam. Bekle niye? Aga koy onu. TNT koy.
Koydum. Patar patamaz atladım.
Öleceğim ama ben. Ben öleceğim aga. Maalesef. Of çok kötü oynadık aga ya. Hadi tıkla dedim de.
Aga biz
Paslanmışız oğlum. Tıkla.
eskiden daha güzel oynadık ya. Sarı.
Sarı. Tamam. Paslanmışız oğlum ya.
Hem paslanmışız hem de yaşlanmışız oğlum.
Hadi bakalım. Ben bu sefer hızlı oynayacağım hemen. Yatağı kapatmakla uğraşmayalım bence.
Tamam.
Öncelikle karşıyı patlatalım. Birazcık fazla altın gelsin.
TNT sende.
Tamam.
Altın attım sana.
Tamam. Tamam hadi gidelim, hadi gidelim. Şöyle. Aga bir şey diyeceğim. Benim yeteri kadar yünüm yok. Demirime ihtiyacım var. Yol yapamam yani.
Al. Aga yeşilli geliyor.
Hadi gidelim.
Ama hakkını verelim. Ne?
Güzel hileymiş ya.
Güzel makro. Neyle vurdun lan?
Normal kılıçla vurdum kanka. Aga baga sokuyor ya. Çok bug'cı bu. Oyunun bug'larını kullanıyor. Of nasıl lan? Nasıl öyle vurdu? Ölme be. Kaçacak değil mi? Ya nasıl ama nasıl?
Oğlum nasıl bu kadar fazla vuruyor?
Bu arada bu adam hile değilse neyse. Hadi tıkla dediğimde. Tıkla. Çok kasıyor bak. Anlamadım ki.
Mavi.
Çık. Aynı şeyde değiliz. Çık.
Aa başladı.
Ben de niye bu kadar kastı ki şimdi? Filler'da bir sorun var galiba. Hadi.
Lobi çektim, geliyorum.
Bu da son tur olsun arkadaşlar. Zaten paslanmışız, oynayamıyoruz.
Arkadaşlar dediğimiz gibi ne tür içerikler gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Evet arkadaşlar, bu arada kanala abone olarak beni çok sevindirirsiniz.
Öyle videolar çekelim.
Bundan sonra gün gün video çekmeye çalışacağım arkadaşlar.
Hazır.
O yüzden kanala abone olup bildirimleri açarsanız haberdar olursunuz. Hazır mısın aga?
Evet.
Tıkla. Mavi. Mavi değil. Sarı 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 sarı. Tamamdır.
Arkadaşlar bu maçı sizin için oynuyoruz. O yüzden güzel oynamamız gerek.
Arkadaşlar facecam çekecektim de bir sorun oldu. O yüzden çekemedim. Aga.
Ah başlamış. AFK'ydım bir saniye, kusura bakmayın. Gulu gulu.
Du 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 du. Hadi bakalım. Gelsin artık.
Aga şu anda böyle Bedwars oynayınca aklıma Google Fite olduğumuz zamanlar geldi.
Aga be. Oğlum bana niye hiç demir gelmiyor?
Kaç tane demir var ki?
19 tane var, hiç gelmiyor. Bana da demir at lan biraz.
Hey. Tamam geç geç abi.
Demirim yok. Gelirlerse söyle.
Abi geliyor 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 geliyor, yol yapıyor.
Aga ayıp ya.
Yeşilli yeşilli yeşilli. Aga vallahi geliyor bak.
Of.
Hadi Gugufte. Adam ölmemek için TNT koydu. Düşünsene. Yani düşün.
Aga help gelmen lazım. Ya da gerek yok, tamam.
Olsun ben yine de geleyim.
Adamlar yataklarını end block'la kaplamışlar. End taşıyla. Azıcık demir sal.
Ben geliyorum.
Azıcık demir sal.
Saldım ben oraya.
Geliyorlar mı?
Yok.
Hadi bir tane daha ver, bir tane daha ver. Ver artık ha. Al şuradan demir kılıcı. Bir de kazma alacağım, bekle. Kazma, kazma, kazma. Veremiyorum. Alamıyorum. Ver, ver.
Öyle böyle de kapamamışlar ha.
Ver. Aga ben şey yapacağım onları da. Tek başına gitmeseydin keşke, öleceksin.
Yok kendimi korurum da sen gel, ben seni bekliyorum burada.
Geliyorum. Kazmam da var. Kendini yani idare edebilir misin azıcık? Geldim aga.
Ne?
Aga kırdım bedlerini. Aldım aldım.
Kesin o değil.
Tamam. İyi.
GG.
GG.
Arkadaşlar bu maçı sizin için attık görüyorsunuz. Bir anda baba pivo olduk.
İnşallah win alırız yani. Bizim bir ortaya gitmemiz lazım aga.
Amin.
Herkes çok kasıldı. Elmasa falan gitmemiz lazım.
Evet gerçekten.
Yoksa alamayacağız maçı.
Burayı bana salsana bir. Ama sen 2-2'ye de alıyorsun kanka. Olmaz ki böyle.
<laughs> Olur olur. Sıkıntı yok yani.
Olmaz olmaz.
Olur olur.
<laughs>
Tamamdır. Hadi. Go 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 go. Go go go. Oğlum orası elmas mı? Elmas şurada.
Orada.
Drak acaba Better Click denesem olur mu ya?
Güzel yapıyor, zor değil.
Deneyeyim mi?
Aga mavi de yol yapıyor. Hatta oha adam shift basmadan böyle böyle yol yapıyor. Böyle böyle shift basmadan.
Adam baba pivo.
Arkanda bakıyor.
Uf. Ya ne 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 ne?
Ne? Ne makro?
Ne?
Makro.
Aga bence biz base'den uzayalım direkt.
Ben ondan intikamımı almak istiyorum ya.
Aga alamazsın onu. Vallahi alamazsın.
Aga adamın bir kalbi kalmıştı.
Aga benim kazmam var. Sende yok ki kazma.
Hayır, adam baba Fibo gibi oynuyor oğlum, bu ne? Ama bak demin gerçekten 3 kalbi kalmıştı.
Aga bu arada makro adam. Adam baba piro gibi değil, makro. 10 metreden vurdu. Makro değilse ben de bir şey bilmiyorum.
Hayır geldi.
Adam geldi. Ben gidiyorum. <laughs>
Kesmek için demir kılıç aldım, düşün yani. O kadar hırslandım o adama.
Aga adam makro kesemezsin ki. Hile.
Oha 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 baba pro baba pro.
Pro falan değil ama beni gördü. Hayır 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 hayır. Attı bana aşağı.
Oley.
Oley, gelmeden uzamalıyım buradan.
Adam ay, hileci baba pro çıktı ya.
Harbiden ya. Az kalsın düşüyordum biliyor musun?
Düşme.
Hayır ya. Ya blok bitti slotumdaki. Slotumdaki blok bitti. Neyse. Hadi videoyu burada bitirelim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kapat lan!